Bu evde kimse bağırmıyordu, kimse tartışmıyordu ama herkes bir şey saklıyordu. 7 yaşındaki bir çocuk yürüyemiyordu. Doktorlar nedenini bilmiyordu. Babası her şeye sahipti ama gerçeğe değil. Ve bir gün, kimsenin bakmadığı bir yerde küçük bir şişe yere düştü. O an, bu evdeki her şey değişti. Her gün yeni bir hikaye için kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Mert Kaya, İstanbul'un en tanınmış iş insanlarından biriydi. Adı, ihalelerde, holding toplantılarında, ekonomi sayfalarında sıkça geçerdi. Ama onun için bu ünvanların artık hiçbir anlamı yoktu. Yıllar önce, her şey çok farklıydı. Eşi Elif'le birlikte yaşadıkları hayat, dışarıdan bakıldığında kusursuz görünüyordu. Büyük bir ev, sağlam bir gelecek, planlanmış bir hayat. Elif hamile kaldığında Mert ilk kez gerçekten mutlu olduğunu hissetmişti. İş dünyasında güçlüydü ama baba olma fikri onu ilk kez savunmasız yapmıştı. Doğum gecesi her şey ters gitti. Saatler süren sancının ardından hastane koridorları sessizliğe gömüldü. Doktorlar hızlı adımlarla odadan odaya girip çıktı. Mert, camın arkasından sadece gölgeler görüyordu. Sonunda biri geldi ve konuştu. Ama o cümle, Mert'in hayatını ikiye böldü. Elif yaşamamıştı. Bebek kurtarılmıştı. O geceden sonra Mert Kaya eski Mert olmadı. Oğluna Emir adını verdi. Ama bu ismi söylerken bile sesi titrerdi. Emir büyürken, ev her zaman sessizdi. Ne kahkahalar vardı ne de kalabalık misafirler. Mert, oğluna her şeyi vermeye çalıştı, en iyi oyuncaklar, özel öğretmenler, güvenli bir yaşam. Ama bir şeyi veremiyordu, kendini. Emir 6 yaşına kadar sağlıklı bir çocuktu. Koşar, bahçede oynar, babasının etrafında dolanırdı. Mert onu izlerken hem gurur duyar hem de içten içe korkardı. Çünkü Elif'i kaybettiği günden beri, mutlu olduğu her anın geçici olduğuna inanıyordu. Sonra bir sabah, Emir yürürken sendeledi. "Bacaklarım tuhaf," dediğinde Mert bunu önemsemedi. Çocuklar düşerdi. Ertesi gün tekrar oldu. Bir hafta içinde Emir merdivenleri çıkamaz hale geldi. Doktorlar çağrıldı. Testler yapıldı. Sonuçlar temizdi. Ama Emir yürüyemiyordu. Bir ay sonra, tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Mert için zaman orada durdu. O an, sadece oğlunun ayaklarının değil, kendi hayatının da yerinden koptuğunu hissetti. Emir'in tekerlekli sandalyeye alışması sanıldığından daha zor oldu. İlk günlerde bunu bir oyun gibi görmeye çalıştı. Babası onu evin içinde itiyor, bahçeye çıkarıyor, birlikte dolaşıyorlardı. Ama Emir kısa sürede gerçeği fark etti. Artık koşmuyordu. Artık arkadaşlarının peşinden gidemiyordu. Artık, birazdan geçer, denilen şey geçmiyordu. Mert, oğlunun gözlerindeki o sessiz soruyu her gün görüyordu: neden ben?
Doktor randevuları ardı ardına geldi. Özel hastaneler, profesörler, yurt dışı bağlantıları. Her test yapıldı. MR'lar, kan tahlilleri, genetik incelemeler. Sonuç hep aynıydı, net bir neden yok. Bazıları bunun psikolojik olabileceğini söyledi. Bazıları, zamanla düzelir, dedi. Bazıları ise açık açık konuşmaktan kaçındı. Ama Emir düzelmiyordu. Aksine, zaman geçtikçe bacaklarındaki hissizlik artıyordu. Bazen gece uyandığında ağrıyla kıvranıyor, bazen kollarında bile güçsüzlük hissediyordu. Mert her seferinde yatağın kenarına oturup oğlunun elini tutuyor ama söyleyecek bir şey bulamıyordu. Bu, Elif'in ölümünden sonra yaşadığı çaresizlikten bile ağırdı. Çünkü bu kez kaybolan biri değil, gözlerinin önünde yavaş yavaş solan bir çocuk vardı. Mert iş hayatından tamamen koptu. Toplantılar iptal edildi. Telefonlar açılmadı. Holdingin yönetimi onun yokluğunda dönüyordu ama Mert için bunun hiçbir anlamı kalmamıştı. Serveti yerli yerindeydi ama her gece aynı soruyla baş başaydı. Param var ama çocuğumu iyileştiremiyorum. Bir akşam, eski bir tanıdığı aradı. Tıp dünyasında güçlü bağlantıları olan biri. Mert önce konuşmak istemedi ama sonra dinledi. Adam tek bir isim söyledi, özel bir ilaç firması. Resmi olarak onaylanmamış bir tedavi. Deneysel, riskli ama bazı çocuklarda umut verici sonuçlar alınmıştı. Mert o gece sabaha kadar uyumadı. Ertesi gün, firma ile iletişime geçti. Görüşmeler gizli yapıldı. Belgeler imzalandı. Uyarılar dikkatle okundu ama fazla sorgulanmadı. Mert için tek bir şey önemliydi, Emir'in yeniden yürüme ihtimali. Tedavi başladığında evde bir hareketlenme oldu. Soğuk çantalarla gelen ilaçlar, belirli saatlerde yapılan enjeksiyonlar, düzenli takip. İlk günler Mert umutlandı. Emir daha az şikayet ediyordu. Ama bu kısa sürdü. Haftalar geçtikçe Emir daha yorgun görünmeye başladı. İştahı azaldı, uykuları bölündü ve bir sabah, kollarını kaldırmakta zorlandı. Mert içten içe bir şeylerin yanlış gittiğini hissetti. Firmayı aradı. Aldığı cevap hep aynıydı, bu normal. Vücut alışıyor. Ama Mert'in içi rahat etmiyordu. Yine de durmadı. Çünkü durmak, umut etmeyi bırakmak demekti. Ve Mert, bunu bir kez daha kaldıramazdı. Tedavinin başlamasından sonra evin düzeni tamamen değişti. Saatler, günler, hatta haftalar artık Emir'in programına göre ilerliyordu. Her sabah aynı saatte kapı çalınıyor, koyu renkli bir araç evin önünde duruyordu. Gelen kişi fazla konuşmuyor, kimseyle göz teması kurmamaya özen gösteriyordu. Elindeki soğutmalı çantayı teslim ediyor, imza alıyor ve gidiyordu. Mert bu rutini sorgulamadı. Sorgulamak istemedi. İlaçlar etiketsiz küçük şişeler halindeydi. Üzerlerinde sadece kodlar vardı. Doktorlar bunun gizli çalışma gereği olduğunu söylemişti. Deneysel olduğu için fazladan bilgi paylaşılmıyordu. Mert için önemli olan tek şey sonuçtu. İlk haftalarda Emir'in durumu net bir şekilde kötüleşmedi. Bu da Mert'in içini rahatlatmıştı. Her akşam oğlunun yanına oturuyor, ona masallar okuyor, gelecekte yapacakları şeylerden bahsediyordu.
Birlikte denize gideceğiz, diyordu. Yeniden koşacaksın. Emir dinliyor ama pek karşılık vermiyordu. Gözleri eskisi kadar canlı değildi. Zamanla küçük detaylar dikkat çekmeye başladı. Emir iğnelerden sonra daha halsiz oluyordu. Bazen midesi bulanıyor, bazen başı dönüyordu. Gece terlemeleri artmıştı. Mert bunları doktora söylediğinde yine aynı cevap geldi: yan etki olabilir. Süreç böyle. Bir süre sonra Emir'in kollarında morluklar belirmeye başladı. İğne yerleri hassaslaşmıştı. Mert her gördüğünde içi sıkışıyordu ama kendini ikna ediyordu. Büyük şeyler küçük bedeller ister. Evdeki personel yavaş yavaş azaldı. Bazıları bu ağır atmosferi kaldıramadı, bazıları ise Mert tarafından işten çıkarıldı. Sessizlik artık sadece duygusal değil, fiziksel olarak da hissediliyordu. Mert günlerinin büyük kısmını Emir'in odasında geçiriyordu. Telefonlar açılmıyor, ziyaretler kabul edilmiyordu. Bir noktadan sonra Mert fark etti ki, Emir bazı günler iğne yapılmadığında biraz daha iyi hissediyordu. Teslimat geciktiğinde ya da saat sarktığında, Emir'in ağrıları hafifliyordu. Ama bu fark çok küçüktü. Ve Mert bunu bilinçli olarak görmezden geldi. Çünkü o farkı kabul etmek, tedavinin yanlış olabileceğini kabul etmekti. Bir akşam Emir sessizce sordu, "Baba, bu ilaçlar beni neden daha kötü yapıyor?" Mert o an cevap veremedi. Sadece oğlunun saçını okşadı. "Geçecek," dedi. Ama sesi ikna edici değildi. O gece Mert uzun süre uyuyamadı. Elif'i düşündü. Doğumdan önce yaşadığı garip rahatsızlıkları. Doktorların normal dediği ama geçmeyen şikayetleri. Bu düşünceler hoşuna gitmedi. Sabah olunca hepsini zihninin bir köşesine itti. Çünkü Mert Kaya, kontrolü kaybettiğini düşünmek istemiyordu. Ve tam da bu noktada, evin kapısından yeni biri girdi. Aslı, sabah erken saatlerde kapının önünde durduğunda ev ona olduğundan daha büyük göründü. Yüksek duvarlar, kapalı panjurlar ve neredeyse hiç ses gelmeyen bir bahçe. Burası bir evden çok, uzun süredir terk edilmiş bir yer hissi veriyordu. Aracı gönderen firma ona yalnızca kısa bir bilgi vermişti: çocuk bakımı ve ev düzeni. Ev sakin, baba yoğun. Aslı tek valizle içeri girdi. Kapıyı açan görevli yoktu. Bir süre bekledikten sonra içeriden Mert çıktı. Üzerinde takım elbise vardı ama kravatı gevşemişti. Yorgun görünüyordu. "Kimsin?" diye sordu kısa bir ses tonuyla. "Aslı," dedi kadın. "Bugün başlamam gerekiyordu." Mert başını salladı. "Evi gezdiren olmaz. Oğlum yukarıda. Kuralları sonra konuşuruz." Ve yürüyüp gitti. Aslı bu tavra şaşırmadı. Daha önce de sessiz, içine kapanmış evlerde çalışmıştı. Ama burada başka bir şey vardı. Bu evde sadece yorgunluk değil, bastırılmış bir korku hissediliyordu. Aslı odasını buldu. Küçük, sade ve kullanılmamış gibiydi. Pencereden bahçeye baktığında oyuncakların uzun süredir el değmemiş gibi durduğunu fark etti.
Her şey yerli yerindeydi ama ruhsuzdu. İlk iş olarak mutfağa geçti. Kimse ondan yemek istememişti ama evin havası buna ihtiyaç duyuyordu. Hafif bir çorba hazırladı. Sonra, üst kata çıktı. Emir'in odasının kapısı yarı aralıktı. Aslı içeri girmedi. Bir süre kapının önünde durdu. İçeriden ses gelmiyordu. Ama o sessizlik, uyuyan bir çocuğun sessizliği gibi değildi. Akşam yemeği saati geldiğinde Mert'e sordu, Emir Bey yemek yiyecek mi? Yalnız yer, dedi Mert. Kapısına bırak. Aslı tepsiyi kapının önüne bıraktı. İçeriden hiçbir hareket gelmedi. Gece, ev tamamen sessizleştiğinde Aslı uyuyamadı. Saat ilerledikçe bu sessizlik ağırlaştı. Sanki duvarların içinde bir şey birikmişti. Ve tam o sırada, üst kattan çok hafif bir ses duydu. Aslı yerinden kalktı. Koridora çıktı. Ses tekrar geldi. Bir çocuk sesi. Boğuk, kırık, bacaklarım neden çalışmıyor? Aslı olduğu yerde kaldı. Kapıya yaklaşmadı. Dinledi. Emir kendi kendine aynı cümleyi tekrar ediyordu. Ne ağlıyordu ne de bağırıyordu. Sadece soruyordu. Aslı'nın boğazı düğümlendi. O an, bu evdeki işinin sadece temizlik ya da bakım olmadığını anladı. Ertesi gün, Aslı erkenden kalktı. Emir'in kapısının önündeki tepsiye baktı. Yemek neredeyse hiç dokunulmamıştı. Yeni bir şey hazırladı. Daha sade, daha yumuşak. O gün Aslı, Emir'in odasına ilk kez girdi. Emir yatağında oturuyordu. Gözleri kapıya çevrildi. Konuşmadı. Ben Aslı, dedi kadın yavaşça. Buradayım. Emir başını hafifçe salladı. Bu, Aslı için yeterliydi. Aslı, Emir'in odasında geçirdiği ilk günden sonra acele etmedi. Sorular sormadı, ısrar etmedi. Sadece gözlemledi. Emir sabahları sessiz uyanıyordu. Gözlerini tavana dikiyor, uzun süre konuşmadan yatıyordu. Aslı yanına geldiğinde başını çeviriyor ama kaçmıyordu. Bu, onun için önemli bir işaretti. Her gün saat 9'u biraz geçe kapı çalınıyordu. Aslı bu saati fark etmeye başladı. Kapıyı her zaman Mert açıyordu. Gelen kişi koyu renk giyinmiş, yüzü ifadesiz bir adamdı. Elindeki küçük soğutmalı çantayı uzatıyor, kısa bir imza alıyor ve tek kelime etmeden ayrılıyordu. Aslı ilk günlerde bunu sıradan bir teslimat sandı. Ama günler geçtikçe ritüel haline gelmesi dikkatini çekti. Bir sabah, Aslı Emir'e ayakkabılarını giydirirken küçük bir şey fark etti. Ayakkabının içi normalden ağır gibiydi. Elini uzattı ama Emir refleksle ayağını çekti. Dokunma, dedi fısıltıyla. Aslı durdu. Canını mı acıtıyor? Emir başını salladı. Babam kızıyor. Aslı bir şey sormadı. Ayakkabıyı giydirdi ve geri çekildi. Ama o ağırlık hissi aklından çıkmadı. O gün öğleden sonra Emir'in odasını toplarken, komodinin üzerindeki küçük cam şişeyi fark etti.
Üzerinde etiket yoktu. Sadece ince bir kod yazılıydı. Aslı şişeyi eline almadı. Sadece baktı. Akşamüstü, Emir'in ayakkabılarından biri yere düştü. Ve o an oldu. Ayakkabı ters dönmüşken içinden küçük, cam bir şişe yuvarlanarak yere düştü. Sert bir sesle parkelere çarptı ve kırıldı. Şeffaf sıvı hızla yayıldı. Aslı refleksle Emir'i geri çekti. "Dur," dedi. Elindeki bezle sıvıyı silmeye çalıştı ama parmakları anında yanmaya başladı. Aslı elini geri çekti. Derisi kızarmıştı. Şaşkınlıkla yere baktı. Emir ağlamaya başlamıştı. Sessizce, utanır gibi. "Bu ilaç," dedi. "Her gün veriyorlar. Ama beni daha kötü yapıyor." Aslı'nın kalbi hızlandı. Şişenin üzerinde yine aynı kod vardı. Ne isim, ne açıklama. Aslı ayağa kalkıp koridora çıktı. Temizlik malzemesi almak için sadece birkaç saniyeliğine odadan ayrıldı. Geri döndüğünde, şişe yoktu. Cam kırıkları duruyordu ama şişe parçaları ve sıvı silinmişti. Aslı donup kaldı. "Birisi buradaydı mı?" diye sordu Emir'e. Emir başını salladı. "Hayır." Aslı odanın kapısına baktı. Koridor sessizdi. O an, bunun bir tesadüf olmadığını anladı. Aslı doğruca Mert'in yanına gitti. "Emir'in odasında bir ilaç şişesi kırıldı," dedi sakin ama net bir sesle. Yanıcı bir sıvıydı. Mert'in yüzü bir anda gerildi. "Bana haber vermeliydin," dedi sertçe. "Bu tedaviyle ilgili şeylere karışma." "Emir kendini daha kötü hissettiğini söylüyor," dedi Aslı. Mert'in sesi yükseldi. "Bu senin işin değil." Aslı sustu. Ama geri adım atmadı. O gece odasına döndüğünde elleri hala hafif yanıyordu. Ve ilk kez şunu düşündü: bu evde bir şeyler saklanıyor. Aslı o geceden sonra eskisi gibi uyuyamadı. Gözlerini kapattığında kırılan camın sesi, elindeki yanma hissi ve Emir'in fısıltıyla söylediği o cümle tekrar tekrar zihnine geliyordu. Beni daha kötü yapıyor. Sabah erkenden kalktı. Mutfakta kahve hazırlarken ellerine baktı. Kızarıklık hala geçmemişti. İçgüdüleri ona bunun sıradan bir ilaç olmadığını söylüyordu. O gün Mert evden erken çıktı. Aslı bunu fark etti. Ev ilk kez tamamen sessizdi. Aslı temizlik yaparken üst kattaki ebeveyn yatak odasına girdi. Bu oda uzun süredir neredeyse hiç kullanılmıyordu. Perdeler yarı kapalıydı, yatak örtüsü düzgün ama tozluydu. Sanki biri yıllar önce her şeyi olduğu gibi bırakıp çıkmıştı. Komodinin alt çekmecesi zor açıldı. İçeride eski atkılar, birkaç kişisel eşya vardı. Onları kaldırırken, dipte ince bir defter gördü. Kapağı yıpranmıştı. Üzerinde tek bir isim yazıyordu, Elif Kaya. Aslı dondu. Bu, Emir'in annesiydi. Defteri kapatıp geri koymayı düşündü. Ama içini kemiren o his, onu durdurmadı. Yatağın kenarına oturdu ve defteri açtı. İlk sayfalar sıradandı. Hamilelik heyecanı, bebek için yapılan planlar. Ama sayfalar ilerledikçe yazı değişiyordu. Daha kısa cümleler, daha kararsız bir ton. Bugün bacaklarımda garip bir uyuşma var. Merdiven çıkmak zorlaştı. Doktor normal dedi ama içim rahat değil. Aslı'nın nefesi yavaşladı. Elif, son haftalarda baş dönmesi, kas ağrıları ve halsizlikten bahsediyordu.
Doktorların verdiği özel destek ürünleri, neden söz ediyordu. Bu ürünlerin özel bir ilaç firması tarafından sağlandığını yazmıştı. Aslı bir satırda durdu. Aynı firma adı, Elif, o ürünlerin etiketsiz geldiğini yazmıştı. Ve bana iyi gelmediğini hissediyorum, demişti. Son sayfaya gelindiğinde yazı yarıda kesiliyordu. Cümle bitmemişti. Aslı defteri kapattı. Ellerinin titrediğini fark etti. Bu bir tesadüf değildi. Anne ve oğul. Aynı belirtiler. Aynı firma. Akşam Mert eve döndüğünde Aslı onu bekliyordu. Size bir şey göstermem gerekiyor, dedi. Defteri masanın üzerine bıraktı. Mert defteri gördüğü an yüzü değişti. Ama açmadı. Aslı, dedi soğuk bir sesle, geçmişi kurcalamanı istemiyorum. Bu geçmiş değil, dedi Aslı sakin ama kararlı. Bu, Emir'le ilgili. Mert ayağa kalktı. Eşim öldü. O defter hiçbir şeyi değiştirmez. Belki de her şeyi değiştirir, dedi Aslı. Mert defteri kapattı. Bir daha bu konu açılmayacak. Aslı geri çekildi. Ama artık emindi. Bu evde saklanan şey, sadece bugüne ait değildi. Yıllar öncesinden başlamıştı. Aslı, Mert'le yaptığı konuşmadan sonra geri çekilmiş gibi davrandı. Sorular sormadı. Defterden bir daha söz etmedi. Ama zihni durmuyordu. Artık baktığı her detay anlam kazanıyordu. Teslimat saatleri, şişelerin etiketsiz oluşu, Emir'in iğnelerden sonra kötüleşmesi. Hepsi tek bir çizgide birleşmeye başlamıştı. Aslı küçük bir defter aldı. Kimseye göstermeden her şeyi yazmaya başladı. Saatler, tarihler, Emir'in o günkü durumu. Teslimat geciktiğinde neler olduğu, iğneden sonra nasıl hissettiği. Bir şey çok netti. İlaç geciktiği günlerde Emir biraz daha iyi oluyordu. Ağrılar hafifliyor, ateşi düşüyordu. Ama ilaç tekrar verildiğinde her şey geri dönüyordu. Bu tesadüf değildi. Bir sabah Aslı, teslimatı pencereden izledi. Adam çantayı verdi, imzayı aldı ve gitti. Arabasının plakasını aklında tuttu. O gün ilk kez not defterine bir plaka yazdı. Aslı artık sadece bakıcı değildi. Sessizce izleyen bir tanıktı. Bir süre sonra teslimatlar sıklaştı. Haftada birken 2 güne çıktı. Şişelerin sayısı arttı. Emir'in vücudu daha fazla tepki veriyordu. Kollarında istemsiz kasılmalar başladı. Bazı geceler uyuyamıyor, dişlerini sıkarak ağlıyordu. Mert bunu görüyordu ama görmek istemiyordu. Bir süre sonra etkisini gösterecek, diyordu. Bunu kendine söylüyordu. Aslı bir akşam Emir'e sordu, iğneden sonra kendini nasıl hissediyorsun? Emir bir süre sustu. Sonra başını çevirmeden konuştu. Bazen iğne yapılmadığında, daha az acıyor. Bu cümle Aslı'nın içini parçaladı. O gece Aslı ilk kez Emir'in ayakkabılarını kontrol etti. İç tabanını kaldırdı. Küçük bir bölmede, boş bir cam şişe daha vardı. Aynı kod, aynı şeffaf cam. Aslı şişeyi yerine koydu. Hiçbir şey belli etmedi. Ama artık emindi, birileri bu ilacı gizliyordu. Bir gün öğleden sonra, eve bu kez alışılmışın dışında biri geldi.
Takım elbiseli, kendinden emin bir adam. Mert'le kısa bir görüşme yaptı. Aslı uzaktan izliyordu. Adam Emir'in yanına yaklaştı. Eliyle sandalyenin yan cebine bir şey bıraktı. Aslı bunu gördü. Adam gittikten sonra Emir'in yanına gitti. Sandalyenin cebinden küçük bir ampul çıkardı. Aynı şişe. Bu kez hiç kırılmamıştı. Aslı o an kararını verdi. Bu sessizlik, Emir'i öldürüyordu. Ve biri bu sessizliği bozmazsa, çok geç olacaktı. Aslı o ampulü elinde tuttuğu gece uyumadı. Küçük cam şişe, avucunda ağır bir yük gibiydi. Ne adı vardı, ne açıklaması. Sadece ince bir kod ve Emir'in her geçen gün kötüleşen bedeni. Sabaha karşı kararını verdi. Artık sadece izlemek yetmezdi. O gün öğle saatlerinde kapı tekrar çaldı. Aslı pencereden baktığında aynı koyu renk aracı gördü. Ama bu kez teslimatı getiren kişi yalnız değildi. Araçtan takım elbiseli biri daha indi. Kendinden emin, hızlı adımlarla yürüyordu. Mert kapıyı açtı. Adam gülümseyerek elini uzattı. "Doktor Selim Arman," dedi. "Firmanın klinik temsilcisiyim." Aslı ismi duyduğu anda gerildi. Adam içeri girdi. Mert'le kısa bir konuşma yaptıktan sonra Emir'in odasına yöneldi. Aslı kapı aralığından izliyordu. Doktor Selim, Emir'in yanına eğildi. "Bugün kendini nasıl hissediyorsun?" diye sordu. Emir cevap vermedi. Adam cebinden küçük bir ampul çıkardı. Aynı cam, aynı şeffaf sıvı. O sırada Aslı içeri girdi. "Bir saniye," dedi sakin ama net bir sesle. "Bu nedir?" Doktor Selim başını çevirdi. Aslı'yı baştan aşağı süzdü. "Kimliğiniz?" "Bakıcı," dedi Aslı. "Ama aynı zamanda burada olan biteni görüyorum." Mert sertçe döndü. "Aslı, dışarı çık." Ama Aslı geri adım atmadı. "Bu ilaç Emir'i iyileştirmiyor," dedi. "Her seferinde daha kötü oluyor." Doktor Selim'in yüzündeki gülümseme kayboldu. "Bu bilgiler size verilemez," dedi. "Tedavi süreci gizlidir." "Neden etiketi yok?" diye sordu Aslı. "Neden ayakkabının içine saklanıyor?" O an odada bir sessizlik oldu. Mert ilk kez gerçekten baktı. "Ne demek ayakkabı?" Doktor Selim hemen araya girdi. "Yanlış anlamalar oluyor," dedi. "Deneysel süreçte bu tür detaylar." Aslı cebinden ampulü çıkardı ve masaya koydu. "Bu, sandalyenin cebinden çıktı," dedi. "Bunu siz bıraktınız." Doktor Selim'in bakışları sertleşti. "Aslı Hanım," dedi yavaşça, "bu eve karışmamanız sizin için daha iyi olur." Bu bir uyarıydı. Ve Aslı bunu anladı. Mert'in yüzü solmuştu. "Beni kandırıyorsunuz," dedi boğuk bir sesle. Doktor Selim derin bir nefes aldı. "Sayın Kaya, bu tedavi durursa oğlunuzun durumu geri dönülemez hale gelir." Bu cümle odada yankılandı. Aslı o an her şeyi gördü, korkuyu, tehdidi ve gerçeği. Bu bir tedavi değildi. Bu bir bağımlılıktı. Doktor Selim ampulü aldı ve ceketinin cebine koydu. "Konuyu burada kapatalım," dedi. Ve evden çıktı. Aslı, Mert'e baktı. "Artık biliyorsunuz," dedi. "Görmezden gelemezsiniz." Mert cevap vermedi. Ama elleri titriyordu.
Doktor Selim evden çıktıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kapı kapandığında evin içi daha da sessizleşti. Ama bu kez sessizlik sakin değildi. Gerilmiş bir ip gibi, kopmaya hazırdı. Mert uzun süre olduğu yerde kaldı. Aslı konuşmadı. Emir başını eğmişti. "Baba," dedi Emir sonunda. "Ben korkuyorum." Bu iki kelime, Mert'in içindeki son savunma duvarını da yıktı. O ana kadar hep kendini kandırmıştı. Bilim ilerliyor. Doktorlar benden daha iyi bilir. Ben iyi bir baba olmaya çalışıyorum. Ama şimdi, kendi evinde, oğlunun gözlerinin önünde tehdit edilmişti. Mert telefonu eline aldı. İlacı getiren firmayı aradı. Bu kez önceki gibi nazik değildi. "Oğlum neden daha kötü?" diye sordu. "Bu ilacın içeriği ne?" Karşıdan gelen ses soğuktu. "Endişelenmeyin," dediler. "Süreç normal." Mert telefonu kapattı. O akşam Emir'in ateşi yükseldi. Kolları titremeye başladı. Nefesi düzensizleşti. Aslı hemen yanına koştu. Mert ilk kez paniğe kapıldı. "İğne saatini geçtik," dedi. Ama bu kez durdu. İğneyi yapmadı. Gece boyunca Emir'in başında beklediler. Ateşi yavaş yavaş düştü. Titremesi azaldı. Sabah olduğunda Emir yorgundu ama önceki gecelere göre daha sakindi. Mert artık emindi. Sorun hastalık değildi. Sorun ilaçtı. Aslı o sabah Mert'e defteri ve tuttuğu notları gösterdi. Teslimat saatleri, gecikmeler, Emir'in tepkileri. Hepsi yan yanaydı. "Bunlar tesadüf değil," dedi Aslı. "Bunu durdurmazsak Emir'i kaybederiz." Mert'in yüzü bembeyazdı. "Ben," dedi, kelimeyi tamamlayamadı. "Ben oğluma bunu yaptım." O anda kapının önünde bir araç durdu. Bu kez gelen kişi Doktor Selim değildi. Takım elbiseli, sert bakışlı bir adam indi. Yanında iki kişi daha vardı. Mert kapıya yöneldi ama Aslı kolunu tuttu. "Yalnız değilsiniz," dedi. Adam içeri girdi. Kendini tanıtmadı. Sadece konuştu. "Bu süreci fazla kurcalamaya başladınız," dedi. "Anlaşmamıza sadık kalmanızı bekliyoruz." Mert ayağa kalktı. "Anlaşma mı?" dedi. "Siz oğlumu kobay yaptınız." Adam soğuk bir gülümsemeyle baktı. "Bu kelimeyi kullanmak istemezsiniz." Aslı o an telefonu açtı. Ses kaydını başlattı. "Bu ilaç nedir?" diye sordu Mert. Adam cevapladı. "Geri dönüşü olan bir baskılayıcı." Bu tek cümle her şeyi ortaya döktü. Mert'in içindeki korku yerini öfkeye bıraktı. "Defolun evimden," dedi. Adam kapıya yöneldi. Ama çıkarken son bir cümle bıraktı, "Bu tedavi durursa, yürüyemez." Kapı kapandı. Ama bu kez korku kalmadı. Mert Aslı'ya döndü. "Polise gideceğiz," dedi. "Basına da." Aslı başını salladı. "Kanıtlarımız var." O anda Emir bayıldı. Ambulans çağrıldı. Siren sesleri gecenin sessizliğini yırttı. Mert oğlunun elini tutarken ilk kez şunu hissetti, gerçeği bilmenin acısı, cehaletin verdiği sahte huzurdan daha iyiydi. Ambulans kapıları kapandığında Mert olduğu yerde kaldı. Siren sesi uzaklaşırken, ilk kez bir baba gibi değil, gecikmiş biri gibi hissetti.
Aslı onun koluna dokundu. Bu kez doğru olanı yapıyoruz, dedi. Hastanede Emir hemen yoğun bakıma alındı. Doktorlar daha önce verilen ilaçları sorduklarında Mert ilk kez saklamadı. Şişeler, kodlar, teslimatlar. Hepsini anlattı. Aslı çantasından notlarını çıkardı. Bir doktor belgeleri incelerken kaşlarını çattı. Bu madde, dedi, sinir iletimini baskılayan bir bileşen. Tedavi değil. Mert'in kalbi duracak gibi oldu. Geri döner mi, diye sordu. Doktor kısa bir sessizlikten sonra konuştu, zamanında müdahale edilirse, evet. O kelime Mert'in içine ilk kez gerçek bir umut bıraktı. Aynı gün polis devreye girdi. Aslı'nın kaydettiği konuşmalar, teslimat saatleri, etiketsiz ilaçlar. Hepsi dosyaya girdi. Firma yetkilileri ifadeye çağrıldı. İlk başta inkar ettiler. Sonra biri konuştu. Sonra bir diğeri. Kartlar hızla çöktü. Basına yansıyan ilk haber gece yayınlandı. Deneysel ilaç skandalı, çocuk hastalar üzerinde gizli denemeler. Mert televizyonda haberi izlerken başını eğdi. Bu onun utancıydı. Ama artık saklamıyordu. Emir günler sonra gözlerini açtığında ilk gördüğü kişi Aslı oldu. Geçti mi? Diye sordu fısıltıyla. Aslı gülümsedi. Geçiyor, dedi. Yavaş yavaş. Tedavi aylar sürdü. Fizik tedavi, yeni ilaçlar, sabır. Emir her gün biraz daha güçlendi. Ve bir sabah, Aslı'nın tuttuğu sandalyeden tutunarak ayağa kalktı. Bacakları titriyordu ama düşmedi. Mert o an ağladı. Sessizce, utanmadan. Skandal büyüdü. Firma kapatıldı. Yöneticiler tutuklandı. Diğer aileler ortaya çıktı. Aynı belirtiler, aynı kodlar, aynı yalanlar. Mert her aileyle tek tek görüştü. Sadece özür dilemedi. Sorumluluk aldı. Kendi adına bir vakıf kurdu. Bu tür deneylerin mağdurları için. Aslı artık sadece bir bakıcı değildi. Bu mücadelenin parçasıydı. Ev yeniden değişti. Perdeler açıldı. Bahçede sesler vardı. Emir artık tekerlekli sandalyeyi kullanmıyordu. Yavaş yürüyordu ama yürüyordu. Bir akşam Emir Aslı'ya baktı ve sordu, sen olmasaydın ne olurdu? Aslı cevap vermedi. Sadece onu kucakladı. Bazı soruların cevabı kelimelerde değil, zamanda saklıydı. Bahar gelmişti. Bahçedeki ağaçlar yeniden yeşerirken, evin içindeki hava da değişmişti. Uzun süredir kapalı duran pencereler açılmış, ışık odalara dolmuştu. Emir bahçede yavaş adımlarla yürüyordu. Hala temkinliydi. Bazen duruyor, dengesini kontrol ediyor, sonra devam ediyordu. Aslı birkaç adım gerisinde bekliyor, Mert ise uzaktan izliyordu. Artık acele etmiyorlardı. Kimse, çabuk ol, demiyordu. Mert için bu an, yıllardır taşıdığı yükün biraz hafiflemesiydi. Her adımda Elif'i düşünüyordu. Kaybettiklerini, geç fark ettiklerini, sustuğu anları. Ama artık kaçmıyordu. Gerçekle yüzleşmek acıtmıştı. Ama iyileştirmişti de. Emir bir süre sonra durdu. Aslı'ya baktı. Anne, dedi, sonra duraksadı. Yani, Aslı. Aslı gülümsedi. Buradayım. Emir gökyüzüne baktı. Bence annem seni bize gönderdi, dedi.
Benim yürümemi görmek için. Mert bu cümlede tutamadı kendini. Gözlerinden yaşlar aktı ama saklamadı. İlk kez, duygularını gizlemeden oğlunun yanına gitti. Artık buradayım, dedi. Hep. Emir başını salladı. Ev artık sessiz değildi. Ama bu kez gürültüden değil, hayattan doluydu. Bazı gerçekler geç ortaya çıkar. Ama ortaya çıktıklarında, sadece bir hayatı değil, bir aileyi yeniden ayağa kaldırırlar. Bazı hikayeler mutlu bittiği için değil, gerçekler ortaya çıktığı için anlamlıdır. Ve sessizlik bazen en büyük tehlikedir. Ama cesaret, tek bir kişinin, dur, demesiyle başlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve bu tür hikayelerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.